Sevgili arkadaşlar, biz aslında sizinle problemler konusuna gelmiştik okulda. Fakat bu süreçte, süreç biraz daha netleşene kadar, bir de burada kısa zamanı daha verimli yapabilmek için problemleri daha sonra ben size değerlendirmemi zaten bildireceğim. Onun yerine ben şimdi köklü sayılar, en son anlattığımız ve oran orantı konularını anlatacağım. Köklü sayılar konusu malum üniversitelerde çok sık gelen, her yıl aşağı yukarı sorulan bir konu. Önemli de bir konu. Yani bu arada tatilken, ben şimdi bu konuyu da anlatmışken hemen sizden ricam güzel bir şekilde bu konuyu dinlemeniz ve hemen bunun akabinde tekrarlarınızı güzel bir şekilde yapıp bolca soru çözmenizi istiyoruz arkadaşlar. Evet, hazırsanız köklü sayılara başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köklü sayılardan bahsedeceğim. Köklü sayıların diğer adı irrasyonel sayılardır. İrrasyonel sayılar aslında virgülden sonrası belli olmayan sayılardır. Köklü sayılar n'inci dereceden kök x şeklinde ifade edilir. Bunun reel sayı olması için iki durum çıkıyor karşımıza. N tek ise, n tek ise x her şey olabilir ama n çift ise x sıfır ve sıfırdan büyük olmalıdır. Bu birinci özelliğimiz. Her yıldızı bir özellik gibi düşünebilirsiniz. İkinci özelliğimiz arkadaşlar, köklü bir sayı kök dışına nasıl çıkar? N'inci dereceden x üzeri n. Yine burada da karşımıza iki durum çıkacak. Bunlar birbirini götürür fakat eğer n tek ise x aynen çıkar ama n çift ise mutlak değer x şeklinde çıkar. Tabi birazdan örneklerde bu ayrıntıyı, farkı göstereceğim. Devam ediyorum. Eğer dereceyle üst aynı değilse, mesela m'inci dereceden x üzeri n. Peki bu nasıl çıkar dışarıya? Arkadaşlar burada tek çift meselesi yok. X üzeri n bölü m şeklinde dışarıya çıkar. Devam ediyorum. Bir başka özelliğimiz arkadaşlar konuda. Dört işlemden bahsedeceğim. Toplama çıkarma. Arkadaşlar toplama çıkarma yapabilmek için kök dereceleri ve içleri aynı olmalı. Yani a çarpı n'inci dereceden kök x artı b çarpı n'inci dereceden kök x eksi c çarpı n'inci dereceden kök x yazdığımda ben burada ortak paranteze alabilirim ve n'inci dereceden kök x parantezine aldığımda çıkan sonuç a artı b eksi c şeklinde olur. Yine bir başka özelliğimiz arkadaşlar çarpma özelliği. Çarpmada kesinlikle dereceler aynı olmalı. E peki aynı değilse ne yapacağız? Arkadaşlar n'inci dereceden a N'inci dereceden kök B. Bakın dereceler aynı. Çarpma yapabilirim. N'inci dereceden kök A çarpı B olur. Aynı değilse ne yapacağım? İleride birazdan sıralama sorusu çözerken derece nasıl eşitlenecek onu göstereceğim. Hepsinden önemli, en önemli özelliğe geldik. Bölme özelliği arkadaşlar. Onu şuraya almak istiyorum. Evet, bölme konusuna geldik arkadaşlar. Bölme üniversite sınavında çok sıkça çıkan ve konunun aslında en önemli bölümüdür. Bölmenin diğer adı paydayı rasyonel yapmadır. Paydayı rasyonel yapma. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar eşlenik kavramından bahsedeceğim burada. İlk defa eşlenik nedir? Önce onu bahsedelim, sonra bölme nasıl yapılacak anlatacağım. Bakın kök A'nın eşleniği, kök A'nın eşleniği yine kök A'dır. Kök A artı kök B'nin eşleniği kök A eksi kök B'dir. E, kök A eksi kök B'nin eşleniği kök A artı kök B'dir. Son olarak A artı kök B'nin eşleniği A eksi kök B'dir. Eşlenik nedir? Kısaca bahsedeyim. Bu köklü sayıyı neyle çarparsanız kök dışına çıkar? Veya bunu neyle çarparsam kök dışına çıkar? İşte o çarpacağım sayı, o sayının neyi oluyor? Eşleniği oluyor diyoruz arkadaşlar. Buranın öneminden dolayı kısa, basit bir iki örnek yazacağım buraya. Mesela üç bölü kök üç. Bakın paydada kök var. Böyle bir şey olamaz matematikte. E ne yapacağız? Paydayı kökten kurtarmamız lazım. Pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarpıyorum. Yani kök üç ile. E o halde ne oldu? üç kök üç bölü üç oldu. E bunlar sadeleşir. Cevap kök üç olur arkadaşlar. Buraya basit bir örnek daha yazmak istiyorum. Mesela üç bölü kök beş artı kök iki diyelim. Bakın bunu sorduğunuzda bunun sonucunu bulmak için yine bunun eşleniğiyle çarpıyorum. E yazalım. Ne oldu? üç kök beş eksi üç kök iki bölü aşağıyı çarparken birbirinin eşleniği olduğu gibi olduğu için bununla bunu çarpıyorum beş eksi bununla bunu çarpıyorum iki. Bakın kökten ne oldu? Kurtuldu arkadaşlar. O zaman eşittir cevap. Hatta şurayı da üç parantezine alırsak bölü üç bunlar gider. Cevabımız kök beş eksi kök iki olur diyoruz arkadaşlar. Geldik konunun son bölümüne arkadaşlar. Aslında çok çok önemli bir bölüme geldik. Çok az karşımıza çıkar ama gelirse başka hiçbir yerden yapamayacağımız bir bölümdür bu. Lagrange kuralı dediğimiz bir kural. Nedir o? Bakın A artı iki kök B. Böyle bir köklü sayı dışarıya nasıl çıkar?
Arkadaşlar kalıp aynen böyle olmalı. E hocam iki yoksa burada mutlaka ikiyi elde etmek zorundayız. Nasıl yapacağız? Önce bunu dışarı nasıl çıkaracağız ondan bahsedelim. B'yi çarpanlarına ayırıyorum. <clears throat> M, N şeklinde ayıralım. Bakın ama burada özel bir durum var. Çarpımları B'yi verecek, toplamları da A'yı vermek zorunda arkadaşlar. Burası artı olabilir bazen, bazen de eksi olabilir. Bu şartı sağlattıktan sonra şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın eşittir kök m artı ya da eksi kök n şeklinde dışarıya çıkar arkadaşlar. Ama yazarken sonucu büyük olanı önce yazmak zorundayız. Dolayısıyla bu kök m artı eksi kök n şeklinde çıkar. Hemen basit bir örnekle pekiştirelim. Bakın altı artı iki kök beş. Bakın aynen kalıbımıza benziyor mu? Evet. Burada iki var, sayılar var. O halde bunu çarpanlarına ayırıyorum. beşe bir. Çarpımları beşi, toplamları altıyı veriyor mu? Veriyor. O halde yazarken kök beş artı kök bir, o da bir olarak çıkar ve cevap bu olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Köklü sayıların konu özet kısmı bu kadar arkadaşlar. Sorulara geçiyorum. Devam ediyorum. Örnekler yazarak. Arkadaşlar örneklere gelelim köklü sayılarda. Tabii bazı şeyleri örnekler üzerinden söyleyeceğim vaktimizi değerlendirmek için. Birinci örneğimizi yazıyorum arkadaşlar. Şöyle iki eksi kök beşin karesi artı üçüncü dereceden yine iki eksi kök beşin küpü. Bakın bizden bunu istiyor. Şimdi ben bunu kök dışına çıkarmak istiyorum. İlk başta dersin başında anlattığım özellikle köklü sayıyı dışarı çıkarırken biz ne yapıyorduk? Derece ile kuvvet birbirini götürüyordu arkadaşlar. Ama burada bir şeye dikkat edeceğiz. Tek mi çift mi? Bakın burada gizli bir iki var. Dolayısıyla şununla şu birbirini götürür ama bu dışarıya mutlak değer içinde çıkar. Demek ki burada aslında bizim mutlak değer konusundan da bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Bahsedeceğim. Artı e bunlar birbirini götürdü. Bu dışarıya aynen çıkar. Ne demiştik dersin başında? Derece çiftse dışarıya mutlak değer içinde çıkar ama derece tekse dışarıya aynen çıkar. Peki bunu nasıl yazacağım? Mutlak değer konusundan hatırlayın. Mutlak değerin içine bakıyoruz. Artı mı eksi mi? Pozitif mi negatif mi? iki eksi kök beş ifadesinin negatif mi pozitif mi olduğunu hepiniz tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Negatif olduğunu söyleyelim. O halde negatif olan bir ifade dışarıya nasıl çıkardı? Önüne eksi alarak. Yani eksi iki artı kök beş, devam ediyorum iki eksi kök beş. E bunlar birbirini götürdü. O halde bu sorunun cevabı neymiş? sıfır olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Yeni bir örneğimiz arkadaşlar. Bir başka örnek. Yine köklü sayılarda çok sıkça karşılaşacağımız bir örnek yazalım.
Eksi kök kırk sekiz. Bakın burada ne görüyoruz? Toplama ve çıkarma işlemi arkadaşlar. Toplama ve çıkarmayı anlatırken ne dedim ben az önce? Kök içleri mutlaka aynı olmalı dedik. Ama burada hiçbiri aynı değil. O halde önce bunları bir düzenlememiz lazım. Peki ben şunu otuz altı çarpı üç yazsam, tamam. Bunu yirmi beş çarpı üç yazarım. Dikkat edin, bakın üçler ortak gelmeye başladı. Bunu da on altı çarpı üç. Peki ne yapacağım? Kökün dışarısına çıkabilenleri çıkaracağım. otuz altı kök dışına çıkar mı? Evet. altının karesidir. altı kök üç artı bu beş kök üç eksi bu da dört kök üç. E o zaman toplama ve çıkarma işleminde kök içleri aynı oldu. O zaman istediğim gibi toplama çıkarma yapabilirim. altı tane kök üç, beş tane kök üç daha on bir kök üç. E dört tane kök üçü çıkarırsam ne olur cevap? yedi kök üç olarak buluruz arkadaşlar. Evet, yeni bir örnek arkadaşlar. Biraz daha kökün içine rasyonel sayılar karıştıralım. dört virgül dokuz artı kök altı virgül dört. Bunların hepsini de kök onla çarpımını istiyoruz. Peki arkadaşlar, burada kökün içini önce rasyonel sayıya çevirelim. Bunu ben bir bölü on olarak yazarım. E bunu kırk dokuz bölü on olarak yazarım. E bunu da altmış dört bölü on olarak yazarım. Çarpı kök on. Arkadaşlar matematikte her zaman söylediğimiz gibi işlem bütünlüğünden kopmayın. Dışarı çıkarabildiğimiz kadar çıkarıyoruz. Kök bir dışarıya bir olarak çıkar. Çarpı kök kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıkar. Yani aslında kendinize bu neyin karesi sorusunu sorduğunuzda cevap buluyorsunuz. Bu da sekiz bölü kök on. Çarpı kök on ama şunu parantez içine almayı unutmayalım. Şunlar pardon, şunlar artı aradakiler. Peki paydalar eşit. Toplayalım. sekiz, on altı bölü kök on çarpı kök on oldu. Bunlar birbirini götürdü. Cevap on altı olur diyoruz arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Şuraya bir soru daha yazalım. Arkadaşlar köklü sayılar aslında üslü sayılarla da çok iç içe olan bir konudur. Üniversite sınavında da e, çok sıkça birlikte sorulan bir konudur. Buna benzer bir soru da buraya yazmış olalım. Bakın burada bize eşitliğini sağlayan x kaçtır diye soruyor. Peki ben üslü bir sayı, sayıya dönüştürmem lazım. İyi de bunu kök dışına nasıl çıkaracağım? Dereceyle üst birbirini götürmüyor. Dersin başında verdiğim diğer özellikte bu dışarıya çıkarken iki üzeri x eksi bir bölü dört demiştim. Tamam, buna da bakalım. E peki dört ikinin karesi, o zaman bu da iki üzeri iki bölü üç oldu.
E karşımıza artık bundan sonrası üslü sayılar. Bundan önce gördüğümüz konu bu. E tabanlar eşitse üstler de ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ben bunları eşitlersem arkadaşlar ve içler dışlar çarpımı yaptığımda şuraya alalım. üç x eksi üç eşittir sekizden <clears throat> x eşittir on bir bölü üç şeklinde sonuca gideriz arkadaşlar. Evet, burası da böyle. Yeni örneğimize geçiyoruz. Arkadaşlar yeni örneğimizle devam ediyoruz. Yine köklü sayılarla çok sık karşılaşacağınız ve genelde zorlandığınızı düşündüğüm bir örnekle devam etmek istiyorum. Eşittir A olduğuna göre olduğuna göre kök yedi artı iki bölü iki eksi kök üç sayısının sayısının A türünden A türünden değeri nedir? Bakın çok önemli bir soru kalıbı. Bu soru kalıbı köklü sayılarda çıkar, başka konularda da mutlaka çarpanlara ayırma ileride onuncu sınıfta vesaire çok karşınıza çıkacak bir soru tipi. Şöyle yapıyoruz. Türünden soruları nerede olursa olsun arkadaşlar verilen iki ifadeyi taraf tarafa ya çarpacaksınız ya da böleceksiniz. Bu kadar basit. Ben burada çarpmayı istiyorum arkadaşlar. Niye çarptığımı şimdi anlayacaksınız. Kök yedi eksi iki bölü iki artı kök üç eşittir. Şöyle diyelim çarpı kök yedi artı iki bölü iki eksi kök üç eşittir. Bu zaten a idi. Buna da ben x demek istiyorum. Peki. Şimdi niye çarptım? Bakın. Bakın pay ve paydalar birbirinin eşleniği oldu. O yüzden çarpma işlemi daha işime geliyor. O an ne yapacağım? Bununla bunu çarptım. yedi eksi iki bölü burada da dört eksi üç eşittir a çarpı x olur arkadaşlar. E bu işlemi yaptığımda beş bölü birden a çarpı x. O halde arkadaşlar buradan x eşittir. Ne olur? beş bölü a şeklinde karşımıza çıkar. Burası böyle. Burada fakat şurada bir şurası arkadaşlar dört olacak. Pardon, şurası üç. Dolayısıyla cevap üç bölü a olmalı diyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir örnek. Konuyu anlatırken dikkat ederseniz demiştim ki eşlenik meselesi, bölme konusu üniversite sınavında çok sık gelen bir bölümdü. Onunla ilgili bir soru yazmak istiyorum. Onu yazdım. Bakın pay ve paydayı paydanın eşleniğiyle çarpacağız. Yani bunun eşleniği kök üç artı bir, bunun eşleniği de kök üç eksi bir. Arkadaşlar burada yalnız karşımıza çok önemli bir olay çıktı. Bakın köklü sayılarda payda mı eşitlenir önce yoksa payda kökten mi kurtulur? Bunu mutlaka önce paydayı kökten kurtarmayı tercih edeceksiniz. Sonra payda eşitleyeceksiniz. Ama burada ikisi aynı anda denk geldi. Bu daha güzel. O zaman bunu tek payda da yazabilirsiniz. Şöyle açalım. Bakın yazıyorum. on iki kök üç Artı on iki. Şurada işaret hatası yapmayın. Eksi on iki kök üç artı on iki yazıyorum arkadaşlar. Neden? Şununla şu eksi on iki ama önündeki eksiyi de dağıttım. Artı on iki oldu. Peki paydayı yazarken yine eşlenik olduğu için bununla bunu çarpıyorum. üç eksi bununla bu bir oldu. Buradan arkadaşlar şunlar birbirini götürdü. yirmi dört bölü ikiden cevap on iki olur diyoruz arkadaşlar. Evet, yine bir başka örnek. Evet, sıralama örneği yazmak istiyorum. Arkadaşlar çarpma işleminde bir şey söylemiştim. Şöyle yazayım bunları ben. Alt alta üçüncü dereceden kök beş ve kök üç. Çarpma işleminde demiştim ki çarpma işlemi yapabilmek için dereceler aynı olmalı demiştim. Ve bu dereceler aynı değilse çarpma yapamazsınız. Mutlaka dereceleri eşitlemeniz lazım. İşte bu derece eşitleme bize bu sıralama sorusunda da karşımıza çıktı arkadaşlar. Bize diyor ki burada A, B, C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. E tamam. Derecelere bakıyorum. Bunun derecesi üç, bu, bu dört, bu üç ve bu iki arkadaşlar. Hiçbir şey yazılmadıysa kökün derecesi ikidir demiştim. Peki kaçta eşitleyeceğim bunları? dört, üç ve iki. on ikide eşitlenir. O halde nasıl eşitliyorum? Bunu ilk defa anlatıyorum. Bakın. Bunu üç ile çarpıyorum. Bunun da üzerini üç ile çarpıyorum. Anlaşıldı mı? O zaman ne oldu? on ikinci dereceden şunu hesaplayabilirsiniz. Çok büyük bir sayı değil. Geldik buna. Bunu dört ile çarpıyorum. E bunun da üzerini dört ile çarpıyorum. O halde ne oldu? on ikinci dereceden beş üzeri dört altı yüz yirmi beş yapar arkadaşlar. Bu, burası iki arkadaşlar. iki çarpı altı. Bunun da üzerine altı ile çarptım. Buraya dikkat edin. on ikinci dereceden üç üzeri altı oldu. üç üzeri altıyı hesaplamak istemiyorum. Niye? Büyük olduğu belli arkadaşlar. Nereden? İşte üç üzeri dört seksen bir, üç üzeri beş iki yüz kırk üç ise bunu bir daha üç ile çarptığımda bunlardan büyük bir sayı çıkacağı görülüyor veya hesaplayabilirsiniz de. O halde ben sıralamamı yapacak olursam en küçük A, sonra B, sonra C şeklinde olur diyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir soru. Çok çok önemli gördüğüm, üniversite sınavında da böyle yorum gerektiren sorulardan biri. Tabii biz bu konuları anlatırken henüz dokuzuncu sınıfız ama ta ileriye dönük on ikinci sınıfta da bizim işimize yarayacak birçok bilgiyi şimdiden vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlar bu işlemin sonucunu istediğinde bizden bu kadar işlemi yapmak çok zor. O yüzden biz de matematikte zaten üniversite sınavında bir soruyla karşılaşıyoruz veya sınavlarda çok büyük işlemler istemez sizden hiçbir zaman. Eğer sormuşsa mutlaka orada bir pratik vardır. Onu düşünmeniz lazım. Arkadaşlar burada da dönüşüm yapacağız. Ne demek dönüşüm? Sayılara dikkat edin. Şu sayıyla şu sayı birbirine yakın. E bu sayıyla da bu sayı birbirine yakın. O halde ben, ben şöyle bir dönüşüm yapayım.
A eşittir yüz yetmiş beş diyorum. A'ya yüz yetmiş beş diyorum. B eşittir yüz altmış desem. Ne olur? Bu işlemi tekrar yazıyorum şimdi. Takip edin. O zaman burası A çarpı B oldu. Eksi. Arkadaşlar yüz yetmiş beş A ise yüz yetmiş yedi A artı iki olmaz mı? Değil mi? Buna dikkat. E peki yüz altmış B ise yüz elli sekiz de B eksi iki olmaz mı? Bakın daha sade bir şey çıktı karşımıza. Bunu açtığımda yok etme metodundan faydalanacağım. A çarpı B, A çarpı B eksi. Şuraya biraz dikkat edelim. Açarken şu eksiği dağıtmada hata yapmayın lütfen. Şöyle A B ama önünde eksi var. E, eksi iki A, eksi de önünde var, artı iki A. Geçtim buraya, artı iki B ama önünde eksi var, dağıttım. Şurası da eksi dört, önündeki eksiği de dağıttığımda artı dört oldu. Bakın dikkat edin, bunlar birbirini götürdü. Yani bu kadar işlemi yapmak zorunda kalmadım. O halde kalan işlemi tekrar yazacak olursam, evet, sade bir hale dönüştü. E şimdi ne yapacağım? Şimdi A ve B yerine yazmak zorundayız. iki çarpı yüz yetmiş beş, üç yüz elli, eksi iki çarpı üç yüz, şey yüz altmış, üç yüz yirmi artı dört dediğimde buradan arkadaşlar cevap kök otuz dört olur diyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir sorumuz. Eksi otuz bölü yetmiş yedi artı dokuz bölü yüz yirmi bir. Arkadaşlar genelde bu soruyu gördüğümüzde ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Payda işleme gelebilir aklımıza ama çok böyle e, yapılmaması gerektiği de aslında içimizden geçer. E peki ne yapacağız? Dikkat ederseniz sayılar çok rastgele sayılar değil. Şu verilen birinci ifade bir şeyin karesi. Bunu atlıyorum. E burası da bir şeyin karesi. Böyle bir üçlü ifade gördüğünüzde hemen aklınıza şu gelecek. Bu ifade bir şeyin açılımı arkadaşlar. Bir tam kare yani. Neyin açılımı? Tam kare olarak bakalım. Bu neyin karesi? beş bölü yedinin. Arada eksi var. Geçtim bu sayıyı. Bu neyin karesi? üç bölü on birin. O zaman diyorum ki bu üçlü ifade aslında bu ikili ifadenin açılımıdır. Ya nereden anlıyorum? Deneyebilirsiniz. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bunu verecek, emin olun. Artı ikincinin karesi de budur arkadaşlar. E peki ne yapacağım bundan sonra? E bunlar birbirini götürmüyor muydu? E peki bu dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? Bakın mutlak değer içinde, sakın sakın bunu unutmayın. Çünkü burası unutulursa bu sorunun cevabında eksi hatası yapabilirsiniz. E peki ne yapacağım bundan sonra? on bire yedi.
Buradan arkadaşlar elli beş eksi yirmi bir, elli dört, otuz dört bölü yetmiş yedi şeklinde buluruz diyoruz arkadaşlar. Evet ve son örneğimizde yapalım. Bu konuyla ilgili dokuz artı dört kök beş çarpı kök içinde kök beş eksi iki. Arkadaşlar dersi anlatırken demiştim ki en son verdiğim özellikle Lagrange kuralını vermiştim. Lagrange kuralı çok önemli demiştim. Lagrange kuralını eğer bilmezseniz bir soruyu zor çözeriz. Uğraşırız yani, zaman kaybederiz. Bizim için üniversite sınavında zaman da önemli biliyorsunuz. O yüzden bazı kuralları bilmek zorundayız. Burada da Lagrange kuralı var. Nerede var? Şurada var. Fakat e hocam burası iki olmalıydı. Evet burası dört. O zaman biz burayı iki yapmak zorundayız. Peki nasıl yapacağız? Arkadaşlar dokuz artı şuradaki dört çarpanının ikisini içeri atıyorum. Nasıl olur? iki kök içine nasıl girer? Derecesini üstüne alarak girer. Yani dört olarak. O halde dört çarpı beş yirmi oldu. Veya şöyle bir soru sorabilirsiniz kendi kendinize. ikiyi içeri atarken içeride kaçtı ki dışarıya iki olarak çıktı? O zaman dört olarak girmesi gerektiğini zaten hatırlarsınız. Kök beş eksi ikiden. Bakın şimdi Lagrange kuralı neydi arkadaşlar? Bunu çarpanlara ayırıyorum beşe dört. O halde yazarken dışarı çıkarırken kök beş artı kök dört. Kök dört de dışarıya iki olarak çıkar. Çarpı <clears throat> burası arkadaşlar kök beş eksi iki oldu. Şurası arkadaşlar şu kök olmayacak. Şunu silelim. Şu kök olmayacak. Şunu şöyle düzeltelim. Peki. Şöyle yazalım. Parantez olacak orası. Peki dikkat edin ne oldu burada? Eşlenik çıktı. Eşlenik çarparken biz nasıl çarpıyoruz? Birinci ile birinciyi çarpıyorum beş. Eksi ikinci ile ikinciyi çarpıyorum dört. O halde bunun cevabı ne oldu? bir oldu arkadaşlar. Evet. Konumuz bu kadar. Arkadaşlar köklü sayılar konusu böyle bu şekilde tamamlamış olduk. Mümkün oldukça konunun her tarafından sorular çözmeye çalıştım. Bunları tekrar edip güzelce üzerine pekiştirirseniz bu konudan soru kaçırmayız inşallah. Bunu söylemiş olalım. Bununla birlikte arkadaşlar bu süreç tabii sıkıntılı bir süreç biliyoruz. Hakikaten keşke karşılıklı sınıfta bunu anlatsaydık. Daha iyi olurdu, daha verimli olurdu ama maalesef artık ülkemiz sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ama biz bu süreci avantaja dönüştürmek zorundayız. Eğitim hayatımız, özellikle lise hayatımız yeni başladı. Önemli bir yıldayız. dokuzuncu sınıf hep söylüyoruz. on, on bir, on ikinin temelidir. Üniversite sınavının temelidir. Dolayısıyla bu süreci iyi değerlendirmek için de aslında bir fırsattır. Bunu fırsata çevirmek de sizin elinizde. O yüzden hem temizliğimize dikkat edeceğiz, hem sağlığımıza dikkat edeceğiz. Mümkün oldukça evde kalacağız. Evde kalmışken de arkadaşlar hani bol bol sorularla, tekrarlarla, arada dinlenerek, arada soru çözerek lütfen bu konuları pekiştirmenizi hasreten rica ediyorum.